Merhaba dostlarım, bu videomda Thaipass uygulamasına eklenecek belgeleri anlatacağım. Göndermeden önce lütfen dikkat edilmesi gerekenler: 1. Pasaport fotoğrafı. 2. PCR testi makbuzu ve kodu. 3. Otel ödeme makbuzu ve rezervasyon kodu. 4. Sigorta detayları ve kimlik bilgileri. 5. Aşı belgeniz QR kodu. 6. Otel rezervasyonları, karşılama, sigortalar ve belgeleri. Yukarıda sıraladıklarım Thaipass'ın içine eklenecek dokümanlardır. Gecikmeyi önlemek için daha erken göndermeyi unutmayın. Onay bekleyecekseniz onaydan sonra uçak biletinizi alıyorsunuz. Umarım bu video Thaipass uygulamanıza yardımcı olur. Sigortanızı kaliteli şirketlerden almak daha doğru olacaktır. Thaipass'ın site linkini açıklamalara ekledim. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkürler. Videoların devamı gelecek.